Başlıyoruz. O zaman başlayalım. Saçımın önünü bile kendim kestim. Baktım ki uzun bırakılmış. Dedim şöyle aykırılık yapayım, kısalt. Ayakkabıları unutmuyoruz. Nokta. Yine de insan tabii bir sorguya düşmüyor değil. Hani aa, atladı bu. Kamburum çıkmış değil mi? Durunca anlaşılıyor musun? Kambur. Şöyle durursun. Giydim onu. <laughs> Onu da esnettim. Onu da kendime benzettim. Bir ara diş plağı taktılar. Değil mi? Ben bu iki günde patlatırım. Yanılmışım. Bir ay sürdü. Ama sonuç tuttu. Tamam. He, her zamanki gibi. Okey. Bıyıklarımı çekme ayrıca. İyi almış kız kot falan. Evet. Toplanmışlar, kavgaya gitmişler. Susamuru. Ya. Sen hayatında hiç kavgaya gittin mi? Ya. Susamuru bile değilsin işte. Tamam. Rahattın değil mi? Rahattın değil mi? Oturdum diye rahattın ama işte rahatını bozacağım. Oh. Acaba kendi rahatımı da bozuyorum. Ne oldu? Hay. <laughs> Her türlü. Hallederim diyorsun. Dur. Tamam. Tamam. Bitiyor. Bitti. Bitti. Nokta.